Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Dünya Sağlık Örgütü eldeki tüm kanıtların koronavirüsün kaynağının Çin'deki yarasalar olduğunu gösterdiğini açıkladı. Virüsün bir laboratuvarda üretildiği veya manipüle edildiği iddiaları dile getiriliyordu sık sık. Dünyada virüs bulaşanların sayısı iki buçuk milyonu geçti. Avrupa'da en fazla vakanın tespit edildiği İspanya'da salgının yayılma hızının kesildiğine dair haberler geliyor. Ve bazı ülkeler kısıtlamaları gevşetiyor. Almanya da bu ülkelerden. Ancak Başbakan Merkel şimdiye kadar kaydedilen ilerlemeyi tehlikeye atarsak bu utanç verici olur uyarısı yaptı. Suriye'de ise tedbir alınmak isteniyor ancak savaşta birçok sağlık çalışanının öldüğü ülkede bu pek mümkün değil. D W Haber'de bu konuların ayrıntılarını izleyeceksiniz bugün ama önce Türkiye'deki evde kal çağrısının şu anki şartlarda neden işe yaramadığını gösteren bir haberimiz olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ramazan ayı boyunca da tedbirlerin en üst düzeyde süreceğini belirtti ve bayram sonrası normal hayata geçişin hedeflendiğini söyledi. Tedbirlerden biri de evde kalınması. Ancak Türkiye'de evde kalanlar da virüse yakalanıyor. Üniversite öğrencisi Berivan Bila bu kişilerden sadece biri. Sağlık meslek örgütlerine göre Berivan Bila'nın virüse yakalanma öyküsü Türkiye'de salgının gerçek boyutunu göstermesi açısından dikkat çekici.
Ben e, salgının en başından beri, bu ilk vakanın açıklanmasından itibaren e, kendimi evde izole etmeye başladım. E, ama tabii çağrıya uymam birçoğumuzda <laughs> olduğu gibi bende de yeterli olmadı.
Trabzon'da gazetecilik okuyan Berivan Bila, hükümetin evde kal çağrısına uyduğu halde koronavirüse yakalandı. Oysa Berivan okulu kapanır kapanmaz İstanbul Sarıgazi'deki evine dönmüş. Bir süre sonra tekstil işçisi annesi de iş yerinde Covid on dokuz şüphesi yaygınlaşınca çoğu arkadaşı gibi yıllık izninden kullanmak koşuluyla eve gönderilmiş.
Annem zaten geldiğinin ikinci günü sağlık durumu kötüleşmeye başladı. Bir miktar ateşi yükseldi, göğüs ağrısı ve öksürük başladı. En yakın sağlık kuruluşuna başvurdu. Covid testi yapıldı ve pozitif çıktı.
Berivan o gün annesi gibi evde oda karantinasına başladı. on dört günlük raporla evde kalmaya başlayan babanın da bu süreçte test sonucu pozitif çıktı. Berivan da on dört günlük oda karantinasının ardından kendisine yapılan Covid on dokuz testinin pozitif çıktığını öğrendi.
İlaçlar e, yine sağlık görevlileri tarafından dozajı belirlenerek eve kadar getirildi.
Ve her gün bir doktor bizim durumumuzu stabil olup olmadığını kontrol ediyor.
Sağlık Emekçileri Sendikası, Berivan Bila'nın yaşadıklarını bugün Türkiye'de salgının gerçek yüzünü göstermesi açısından dikkat çekici buluyor.
Evde kal çağrılarında aslında yaşanan diğer bir sorun da şu. Ee, şu anda e, yüz metrekare, seksen metrekare, yetmiş metrekare evlerde e, çok kalabalık ailelerin yaşamak zorunda olduğunu biliyoruz. Bütün ailelerin beş yüz metrekare bahçeli evleri yok. Yani hayat eve sığmıyor. Bir evde Covid'li hasta, şüpheli, temaslı hasta varsa onun izolasyonunun sağlanması için ayrı odanın, ayrı tuvalet banyonun olması gerekiyor.
Eren, oda karantinasına sahip olmayan herkes için hükümetin özel izolasyon merkezleri oluşturmasının şart olduğunu savunuyor. İşçilerin çalışmak zorunda olacağı dört günlük sokağa çıkma yasağının da salgınla mücadelede işe yaramayacağını söylüyor.
Sizin evinize kapanmanızın hiçbir anlamı yok. Bugün Sağlık Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanı'nın çıkıp iki günde bir televizyonda aman ha evinizde kalın demesi boşa düşmüştür. Çünkü zaten işçiler bugün hala çalışıyorlar. Üretim hala devam ediyor. Çünkü gözetilen şey halk değil, sermayenin çıkarı.
Ankara Tabip Odası'nın hazırladığı raporda da Türkiye'de evlerde sağlıklı karantina koşullarının olmadığına dikkat çekildi.
Almanya'da koronavirüs salgını nedeniyle alınan önlemlerin bir kısmı dünden itibaren gevşetildi. Bazı dükkan ve mağazalar yeniden açıldı. Salgınla mücadelede en etkili kurumlardan Robert Koch Enstitüsü bugün durumun ciddiyetinin göz ardı edilmemesi uyarısını tekrarladı. Enstitü vatandaşlardan tavsiyelere uymaya devam etmelerini istedi. Toplu taşıma araçlarında, iş yerlerinde ve mağazalarda da koruyucu maske kullanılmasını önerdi. Yeniden açılan dükkan ve mağazalarda da bir anda normale dönüşün söz konusu olmadığı gözleniyor.
Almanya'da kısıtlamaların gevşetilmesine başlanırken dükkanlarda müşterilerin sosyal mesafe kurallarına uyması isteniyor. Ancak zamanla dükkanlara daha çok insan dolunca bu kurallara uymanın mümkün olup olmayacağı bilinmiyor. Başbakan Merkel de koronavirüse karşı alınan önlemlerin gevşetilmesi sürecinde aceleci davranılmaması uyarısında bulundu.
Und deshalb müssen wir schrittweise, langsam und vorsichtig vorgehen.
Yavaşça, adım adım ve dikkatle ilerlemeliyiz. Elimizde olmasına rağmen eylemlerimiz yüzünden kaydedilen ilerlemeleri tehlikeye atarsak bu utanç verici olur.
Denn es wäre jammerschade, wenn wir sehenden Auges in einen Rückfall wenn wir sehenden Auges die ersten Erfolge gefährden würden.
Bir an olsun kaygısız ve sorumsuz olmamalıyız. Fransa sınırı yakınındaki Saarbrücken'de bir mağaza sahibi dükkanında aynı anda en fazla on beş müşteri olmasını sağlamak için bir yöntem geliştirmiş.
Wir haben eine Klingel vor die Tür gestellt, der Kunde klingelt und bekommt einen Einlass, wenn es die, die Möglichkeit erlaubt, beziehungsweise wir müssen ihm dann halt sagen, dass er fünfzehn Minuten warten muss.
Kapıya bir zil koyduk. Her müşteri zile basıyor, içeride yer varsa alıyoruz. Aksi takdirde on on beş dakika bekliyorlar. Kapının önüne bir masayla sandalye de koyduk.
Zu diesem Zweck haben wir noch ein Stühlchen und einen Tisch rausgestellt.
Müşteri beklerken güneşte oturup dergisini okuyabiliyor.
Der Kunde kann in der Sonne sitzen und da vielleicht bei einer Zeitschrift oder so verweilen.
Almanya'da kısıtlamaların gevşetilmesiyle satış alanı sekiz yüz metrekareye kadar olan dükkanların açılmasına izin verildi. Saksonya eyaletindeki dükkanlarda ve toplu taşıma araçlarında maske takma zorunluluğu var. Bavyera ve Thüringen eyaletlerinde de bu uygulamaya geçilmesi öngörülüyor. Eyaletlerde farklı kuralların uygulanıyor olması kafa karışıklığına da yol açıyor.
Ich würde mir wünschen, dass wir eine bundeseinheitliche Regelung bekämen, die für alle Händler in ganz Deutschland gleich sind.
Dükkan sahipleri için tüm ülkede standart kuralların uygulanmasından yanayım. Ayrıca konulacak kuralların da tüm eyaletlerde hemen uygulanması gerek.
Und ich würde mir wünschen, dass die Regelungen von den einzelnen Ländern gleich umgesetzt werden.
Almanya'daki dükkan sahipleri kısıtlamaların gevşetilmesi nedeniyle iyimser ve müşterilerin tekrar dükkanlara gelmesiyle enfeksiyon sayılarının artmayacağını umuyorlar.
Almanya'da durum böyle. Dükkanlar açılırken geniş katılımlı etkinliklerse iptal edilmeye devam ediliyor. Münih'teki ünlü Oktoberfest de bu yıl yapılmayacak. on dokuz Eylül dört Ekim tarihleri arasındaki bira şenliğine dünyanın dört bir yanından yaklaşık altı milyon ziyaretçinin katılması bekleniyordu. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün hazırladığı Basın Özgürlüğü Endeksi bu alanda en kabul gören çalışma. Her yıl dünyanın dört bir köşesindeki medya çalışanları, hukukçular, S T K'lar, bilim insanları ve insan hakları savunucularına gönderilen bir anket sayesinde hazırlanıyor. Ve bugün açıklanan iki bin yirmi endeksine bakılırsa yüz seksen ülke arasında yüz elli dördüncü sırada bulunan Türkiye bu yılda basın özgürlüğü konusunda sınıfta kaldı denilebilir. Hazırlanan raporda Türkiye'de internet üzerinden sansürün arttığı vurgulanıyor.
Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'nün geçen yılki raporunda yüz elli yedinci sırada yer alan Türkiye bu yıl üç sıra yükseldi. Rapora göre Türkiye tutuklu gazeteci sayısında geçen yıl az bir gerileme kaydetti. Ancak dünya genelinde hala en fazla gazetecinin tutuklu olduğu ülkelerden biri olduğuna dikkat çekildi. Bu yılki endekste koronavirüs salgınıyla birlikte basına müdahalenin arttığına işaret ediliyor. Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü'ne göre koronavirüs pandemisi dünyadaki mevcut baskıcı eğilimleri bir büyüteç gibi bir araya topladı. Türkiye'de haberleri sosyal medya paylaşımları nedeniyle gazeteciler hakkında işlem yapılmaya devam ediliyor. Salgını kontrol altına almak için cezaevlerinden başlatılan tahliyelere ağır suçlular dahil edilirken gazeteciler demir parmaklıklar ardında bırakıldı.
Die Corona-Pandemie verschärft die autoritären Reflexe in der Türkei wie unter einem Brennglas.
Korona pandemisi Türkiye'deki otoriter refleksleri bir büyüteç tutulmuşçasına güçlendiriyor.
Die Türkei zählt weiterhin zu den Ländern weltweit, die am meisten Journalistinnen und Journalisten inhaftiert verschärft.
Türkiye dünyada en fazla gazetecinin hapiste olduğu ülkelerden biri olmaya devam ediyor. Yeni infaz yasasıyla tahliye edilen çok sayıda tutuklu ve hükümlü arasında siyasi tutuklular ve terör suçlamasıyla hapis yatanların olmaması yüz kızartıcı.
Es ist beschämend, dass es im Moment Freilassung von vielen Inhaftierten in der Türkei gibt, aber politische Häftlinge oder jene, die mit Terrorismusvorwürfen dort sitzen, davon ausgenommen sind.
Hapiste kalan gazeteciler korona salgınında hastalığa yakalanma tehlikesiyle karşı karşıya.
Das heißt, Journalistinnen und Journalisten sind gerade angesichts der in der Türkei grassierenden Corona-Pandemie ganz besonders, wenn sie inhaftiert sind, davon bedroht.
Bu yüzden Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü olarak Türkiye'deki tutuklu tüm gazetecilerin tahliye edilmesini talep ediyoruz.
Mit dem Coronavirus infiziert zu werden.
Basın özgürlüğü listesinde Norveç ise dördüncü kez birinci sırada yer aldı.
Deswegen
Norveç'i Finlandiya ve Danimarka izledi. Listenin en sonunda yüz sekseninci sırada ise Kuzey Kore bulunuyor. Türkmenistan, Eritre ve Çin basın özgürlüğünün en fazla ihlal edildiği ülkeler oldu. Sınır tanımayan Gazeteciler Örgütü, diktatörlükler, otoriter ve popülist rejimlerin ne pahasına olursa olsun bağımsız bilgiyi baskı altına almayı artırarak sürdürdüğüne dikkat çekti. Çin, Suudi Arabistan ve Mısır bu ülkelere örnek olarak gösterildi.
Türkiye'den, Almanya'dan, dünyanın çeşitli ülkelerinden korona salgını ile ilgili gelişmeleri düzenli olarak aktarıyoruz sizlere. Ya Türkiye'nin en uzun kara sınırı olan komşusu Suriye'de durum nasıl? Şam'ın kontrolündeki bölgelerde vaka sayısı otuz dokuz, hayatını kaybedenlerin sayısı da üç deniyor. Ancak yaygın kanı resmi verilerin gerçeği yansıtmadığı yönünde. D W Haber, Şam'daki doktorlar ve ilaç şirketleriyle Suriye'deki sağlık sistemini konuştu.
Korona salgını ile birlikte Suriye'deki sağlık sisteminin durumu bir kere daha gündeme geldi. Suriye Sağlık Bakanlığı şimdiye kadar ülkedeki doktor sayısı, hastane sayısı ya da sağlık merkezlerinin kapasitesine ilişkin e, veri açıklamadı. Ancak doktorlar ve tıp otoriteleri sağlık sisteminin hasarlı olduğu e, ve özellikle kitlesel bir salgınla mücadele edebilecek durumda olmadığını savunuyor.
نتيجة الحرب اللي صارت على سوريا، الإرهاب اللي صار
Savaşın ve terörün neticesinde çok sayıda hastane ve sağlık tesisi zarar gördü.
كثير من
İnsanlara ücretsiz sağlık hizmeti veren bu tesisler hizmet dışı kaldı.
مشافي وأماكن الصحة العامة اللي كان بيلجأ لها المواطن دائما ويتم معالجتها بشكل مجاني.
Korona salgını ile birlikte sağlık sistemi üzerindeki baskı arttı. Savaş döneminde çok sayıda sağlık çalışanı ve doktor hayatını kaybetti veya ülke dışına çıktı. Buna ek olarak sağlık sektöründe üretim yapan tesislerin önemli bir kısmında üretim durdu. Günümüzde Suriye hastanelerinde birçok ihtiyacın temininde sorunlar yaşanıyor.
التنفس الصناعي، المنافس، الأدوية، حتى أبسط الأمور ممكن تكون.
Solunum cihazı, ilaç, hatta en basitinden serum iğneleri.
Şam'daki tıp çevrelerine göre e, ülkedeki sağlık sisteminde yaşanan sorunların en önemli iki sebebinden biri e, uzun yıllar devam eden savaş nedeniyle yaşanan hasar e, ve ardından gerçekleşen ambargolar ve yaptırımlar.
إذا إذا الحكومة السورية
Suriye hükümeti herhangi bir cihaz almak istediğinde bunların gemiyle veya uçakla nakliyesi üzerinde bile yaptırım var.
في عقوبات على السفن اللي بدها تنقل التجهيزات أو الطائرات أو شركات التأمين بتأمن على المستلزمات الصحية أو الطبية.
Hatta bunların sigortalanması da yaptırıma dahil. Sağlık sistemine yönelik doğrudan yaptırım uygulanmıyor ancak bankalar ve iş çevresine yönelik yaptırımlar dolaylı olarak bu sektöre de yansıyor.
بيكون في ضغط سياسي على الاقتصاد من برا، مما يؤثر على سعر الصرف الليرة السورية.
Dışarıdan ekonomiye yönelik siyasi baskılar Suriye lirasının değerini etkiliyor. Bu durumda ilaç üretimi zarar ediyor.
الشغلة هي عم بتخلي سعر اللي ينتجوا البرودكت الدوائي
Bu nedenle ilaç üreticileri uzun süre zararı karşılayamadıkları için birçok ham maddenin teminini ve ilacın üretimini durdurdular.
ما يكون مجدي وكافي مربح لحتى الإنسان.
Yaptırım uygulanan ülkelerde sınırlı da olsa yerel ilaç üretimi yapılabiliyor. Peki ham madde ithalatı nasıl sağlanıyor?
هذا الشيء عم يكون له كبيرة على الكلفة، على سعر المادة،
Herhangi bir işlenmiş veya ham maddenin Suriye'ye ithal edilmesi birçok zor aşama ile gerçekleşiyor.
وعم بيكون له كلام، عم بتزيد كثير سعرها على المواطن يلي بطبيعة الحال بسبب العقوبات بسبب الأزمة نزل مستوى دخله إلى عشرة بالمئة مما كان في عام ألفين وعشرة.
Duyduğumuza göre resmi kayıtlar Suriye'ye ulaşana kadar ülkeden ülkeye birçok kez değiştiriliyor. Bu da ürünün maliyetini ve fiyatı önemli ölçüde etkiliyor. Kriz ve yaptırımlar nedeniyle insanların geliri iki bin ona göre yüzde ona indi. Yaşam standartları öncesine göre çok düştü.
هالشغلة هي صار ال standard of living.
Çeşitli lokal sivil toplum kuruluşları halka ücretsiz sağlık hizmeti vermeye çalışıyor ancak savaş ve ekonomik krizin bu kuruluşların imkanlarını oldukça daralttığı belirtiliyor.
بعد الأزمة عانينا كثير من الحصار الاقتصادي اللي أدى إلى ضعف الإمكانات، نعم، سواء من ناحية الأدوية، سواء من ناحية وسائل المعالجة، سواء من توافر المستشفيات، توافر المواد اللازمة مثل المواد الأساسية مثل جهاز غازات الدم، المخابر، الغلاء.
Bu krizden önce imkanlarımız genişti. Krizden sonra kriz ve ekonomik ambargo nedeniyle zayıfladı. Bize yönelik ekonomik ambargonun sonucu olarak ilaç temini, tedaviye ulaşma, hastane sayısı, solunum cihazı gibi tıbbi araçlar, laboratuvarlar, yaşam maliyetinin yükselmesi gibi imkanlar çok zayıfladı.
Şam muhabirimiz Hediye Levent'in haberini ve bültenimizdeki konuların çok daha fazlasını internet sitemizde okuyabilirsiniz. Ve böylece D W Haber'in sonuna geldik. Dünya ve Türkiye gündemini, koronavirüs salgını ile ilgili gelişmeleri D W Türkçe'den takip etmeye devam edebilirsiniz. Yarın D W Haber yine on yedi yirmi beşte sizlerle olacak. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.